Günümüzde büyük bir zulüm var. Zulmün en büyüğü e, şu anda iki yıldır e, Filistin topraklarında İsrail tarafından işleniyor. Büyük bir katliam. E, binlerce e, sayısı belki yüz binleri geçti. İnsan katledildi. Bir sürü e, binlerce, e, otuz bine yakın çocuk katledildi. Daha enkazların altında birçok insan var. Yani Gazze dümdüz oldu. Taş üstünde taş kalmadı. İnsanlar şu anda açlıktan perişan. Yani zulmün had safhası şu anda Filistin topraklarında işleniyor. Yani bizler Müslüman olarak büyük bir sorumluluğun üzerindeyiz. Yani elimizden ne geliyorsa bizler Müslüman kardeşimizin yanında olmalıyız. Yani onun derdiyle dertlenmeliyiz. Elimizden ne geliyorsa onu ortaya koymalıyız. Dualarımız ile onlara destek olmalıyız. Ee, zalimlerin e, mallarını almamakla boykot ederek yine aynı şekilde onlara e, en büyük desteği vermeliyiz ki bu zalim nasıl güçlendi? E, para kazanarak güçlendi e, ve zulmü bu şekilde yapıyor. E, bizler bu hassasiyette olmalıyız değerli Müslümanlar. Yoksa ayet-i kerimeler bizleri uyarıyor. Hud suresinin yüz on üçüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz zalime meyledenin sonunu bildiriyor. Estaizu billah ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun naru ve ma lekum min dunillahi min evliyâe thumme la tunsarun. Zulmedenlere meyletmeyin buyuruyor Rabbimiz. Yani zulmedenlere nasıl meyledilir? Zulme sessiz kalınarak meyledilir. Zulüm, zulmedenlerin mallarını almakla, ona destek olmakla meyledilir. Zulmedenlere sempati duymakla meyledilir. Yani e, bu zulmü duyurmamakla, buna sessiz kalmakla zulmedenlere meyletmiş olur. Rabbimiz zulmedenlere me- meyletmeyin yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra size yardım da edilmez buyuruyor. Toplum olarak e, bütün dünyanın izlediği e, ancak Müslümanlara büyük bir vazife düşen, düşen bir durumla karşı karşıyayız değerli Müslümanlar. Rabbimiz bizlere burada e, sorumluluklar yüklüyor. Bizler kardeşlerimiz olmak üzere bütün e, Filistinli kardeşlerimizi, zulme uğrayan bütün kardeşlerimizi e, desteklemekle, onların acısını yaşamakla, hatırlamakla, hatırlatmakla, gündem etmekle e, sorumluyuz. E, elimizden geleni e, yapmakla sorumluyuz.